Denizler halkındır. O yüzden burada bir denetim olması, aynı şekilde kaçak işletmelerin de önüne geçilmesi, bu kadar güzel bir yer olması takdir edilesi bir durum. Çok hoşuma gitti.
Burayı doğa olarak çok seviyoruz. Hem doğayla iç içe hem deniz.
Ben ailecek veya arkadaşlarımla biz hep e, gelmek istediğimizde bu tarafları tercih ediyoruz. Genel olarak da burada yüzüyoruz.
Yerel bir halk olarak şunu söylemek istiyorum. Böyle yerlerin sürekli böyle denetlenmesi, çöplerin toplanması çok iyi bir şey. Yerel halk olarak mutluyuz.